Nesine 3. Lig 4. grupta mücadele kıyasıya devam ediyor. 19 puanla 2. sırada yer alan Zonguldakspor Futbol Kulübü 7 puanla 13. basamakta bulunan Denizlispor ile deplasmanda karşılaşacak. Zonguldakspor Futbol Kulübü bu maçı da kazanarak şampiyonluk yolunda bir engeli daha aşmak istiyor. Müsabaka 3 Kasım günü saat 14'te Denizli Atatürk Stadyumunda oynanacak. Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu tamamı 3 Kasım Pazar günü oynanacak maçlarda görev yapacak hakemleri açıkladık. Zorlu maçlarda görev yapacak hakemler şunlar: Polatlı 1926 Spor Kulübü, Edirne Spor, Erdem Temel, Bursa Nilüfer Futbol Spor Kulübü, Erciyes 38 Futbol Spor Kulübü, Berkay Erdemir, İzmir Çorlu Futbol Kulübü AŞ, Büyükçekmece Tepecik Spor AŞ, Ali Rıza Altınbakır, Niğde Belediye Spor Kulübü, Arif 1970 Spor, Batuhan Ayar, Ordu Spor 1967 AŞ, Kahramanmaraş İstiklal Spor, Efe Tanrıverdi, Maden 1969 Spor, Kırıkkale Futbol Kulübü Spor Kulübü, Burak Filik, Denizli Spor, Zonguldak Spor Futbol Kulübü, Muhammed Ömür, 7 Eylül Turgutlu 1984 Sportif Yatırımları AŞ, Sabat Gençlik, Yalçın Taşkın, Fırat.